Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Resuller gönderildiğinde iki türlü lisan-ı hal ve lisan şekli var. İşittik, itaat ettik, işittik, inkar ettik. Şimdi benim karşımda olan Hüseyin Çevik'e, Cübbeli'ye, Abdülkadir Polat'a, Ebu Haris'e, Ebu Hanzala'ya, yani küfür tek millettir. Ben neredeyim, siz neredesiniz? Aramız ayrı. Benim Nurcular bilhassa çıktığımı biliyorlar. İspat ettiğimi, nübüvvet kemalatını ispat ettiğimi biliyorlar. Bunun karşılığına düşen ne? Yani bunların benimle alakalı sözlerinin karşılığına düşen ne? Hüseyin Çevik'e soralım. Senin lisanı halinin karşılığına düşen ne? Mehdi için. İşittik, inkar ettik. Yani ahirette işittik, kabul ettik davasını güdemezsiniz. Bu işittik, inkar ettik. Bunun karşılığında alacağınız karşılık cehennem olacak. Yani olur mu? Olur mu? <laughs> Gibi geliyor. Öncekilere de öyle geldi Hüseyin Çevik. Öncekiler de öyle basit aldılar. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.